Sultanın yeğeni Melik Alparslan Bağdat'ta.
Melik Alparslan'ın Bağdat'ta Hacerül Esved için bulunduğuna emin misiniz?
Hacerül Esved için geldiğine yemin edebilirim.
Vaspurakan'ı Arslan Yusuf'tan almak bizim için kolay olacak.
Bana ihanet ettin.
Esas ihanet içinde olan sensin baba. Bu defa çok ileri gittin.
Daha da ileri gideceğim.
Bunun için evvela beni öldürmen gerek.
Hepsi yalandı.
Daha fazla bizi kandırmasına izin veremem.
Alexander! Başım elimde gelmişim zaten. Beni öldürmeyi mi istersiniz? Yoksa benimle beraber yürümeyi mi istersiniz? Karar verin.
Bağdat yolunda ağır yaralı biri bulunmuş. Hekimler durmadan sizin adınızı sayıkladığını haber ettiler.
Bu adam Alparslan olabilir Emir Hazretleri.
İnşallah.
Alparslan Büyük Selçuklu özetsiz yeni bölümüyle yirmi bir Kasım Pazartesi günü T R T bir'de.